Merhabalar tekrardan. Buraya oturmak, sizinle tekrardan video çekebilmek falan bunlar. Hayal bile edemeyeceğim şeylerdi son 3 gün içerisinde. Yani 5 Ağustos, 6 Ağustos ve galiba yeniden doğduğum tarih 7 Ağustos. Bugünler içerisinde hiçbir şey düşünemedim. Kendimi de düşünemedim aslında. Çok fazla bir şey düşünemedim. Ama birçok şey öğrendim tabii ki. Her şeyi anlatmak istiyorum aslında böyle sakin sakin, yavaş yavaş, dinlene dinlene. Kesmeden ama soluk alıp vererek. Önce 5 Ağustos Cuma günüydü. Tatile gidiyorduk. Yani hiç kimsenin kafasında herhangi bir hastalığın var mı, hiçbir şey hissetmiş miydin gibi sorular sormuşsunuz. Öncelikle bu benim kendi hikayem. Buradan bir çıkarım yaparak kendinize teşhis koymayın ya da kendi semptomlarınızla ilgili bir çıkarıma varmayın. Herkesin kendi şahsi hikayesi, kendi şahsi yolu ama bazı sinyaller varmış tabii ki. Ben galiba biraz öteledim. Kendimi öteledim yani. Cuma günü tatil için hazırlandık. Akşamüstü gittik. Orada inanılmaz terledim. Böyle hiç daha önce terlemediğim gibi terledim. Nedenini anlayamamıştım. Biraz soğuk algınlığı ilaçları falan kullandım. Dinlendim, uyudum. Sabah çok erken saatte kalktım, bir çay demledim. Oturdum, bir bardak içemedim. Bu arada Engin dalışa gitmek için hazırlandı. Gitti. Lavaboya girdim ve çok şiddetli bir ağrı hissettim. Öykü daha uyanmamıştı, uyuyordu. Kalktım apar topar ve Engin'e önce WhatsApp'tan mesaj attım. Sonra da aradım. Mesajımı görmeyeceğini düşündüm. Çünkü bu arada hazırlık yapıyor olacaktı işte zıplığını için falan. Aradım ve geldi diyebildim sadece. Gelir gelmez hemen apar topar beni hastaneye götürdü. Bu Kumluca Devlet Hastanesi. Gittik. Orada korkunç bir ağrı yaşadığımı, ağrımın sol tarafta olduğunu, sol kasıkta ve belimde olduğunu, böyle hep böbreklerimi, şöyle sol kasığımı gösterdiğim için sağ olsa apandist olurdu, sol olduğu için apandist değil, bu olsa olsa böbrek taşıdır diye bir yola çıkıldı devlet hastanesinde. Bana ona uygun tabii ki ağrı kesiciler verdiler, tedavi uygulamak istediler ama gerçekten orada ağrı eşiğim de çok yüksektir. Öyle her şeye ay uy diye bağırmam ama ciddi bir böyle bir ferevan yükseldi benden.
Böyle tutmaya çalışsanız bile yani içinizden çığlıklar atmak geliyor. Feryat, figan. Yanımdaki hastaları rahatsız ediyorum. Kendim durumumdan çok rahatsızım. Hiçbir şekilde geçmiyor. Çok kuvvetli ağrı kesiciler yapıldı. İyileşemiyorum. Ama serumum bitti ve ağrı kesicim yapabilecekleri her şeyin bittiğini, bu 6 Ağustos Cumartesi gününden bahsediyorum. Acilde yapabilecekleri her şeyin bittiğini, bana taş dökmek için verilebilecek her şeyi verdiklerini, bundan sonrası için sadece bol bol su içip lavaboya gitmem gerektiğini söylediler. Bir poşet ilacı aldım, arabaya bindim ama hiçbir şey değişmemişti hayatımda. Yani oraya geldiğim sancımla o dünya kadar ağrı kesici yediğim sancım hiç geçmedi. Hiç değişmedi. Zar zor tekrardan dönüş yaptık. Bu arada arabada ilaçları içtim. O böbrek taşı için verdikleri ilaçları içtim. Geldim ve uzanmaya çalıştım ama artık belim, sırtım, diz kapaklarıma kadar ağrıyordu. Ve bir his vardı içimde, böyle sanki zehirleniyormuşum gibi bir his. Bu yüzden ısrarla herhalde apandisimin patladığını ama onların anlamadığını, hissettiğim mide bulantısı ve ter ve acı apandis patlaması yüzünden gerçekleşebileceğini ama onların anlamadığını düşünerek yine de uykuya birazcık olsun daldım. Yine çok şiddetli bir ağrıyla, çok uyuyamamakla birlikte kalktım. Lavaboya gittim. Ve şiddetli bir istifra ettim. Sonra da oraya yığıldım. Engin odadaydı, Öykü odadaydı. Pek bir şey hatırlamıyorum. Açıkçası o gün nefesim kesilmiş ve Engin kalp masajı yapmasaymış hayatta olmayacakmışım. Ve benim bu halimle tekrar ambulans çağrılıp, tekrar değil bu ilk ambulans, ikinci gün tekrar çağrıldı. Ambulans çağrılıp ilk kez ambulansa binip o böyle her yanımdan ambulans geçtiğinde içimden dedim ben Allah yardım etsin diye dua ettiğim ambulansın içinde bu sefer ben vardım. Ve burası yazlık bir yer. Böyle çok uçurumlardan geçilen bir yer. Öyle düz bir otoban falan da değil. Böyle bassın gitsin. Döne döne savrula savrula içerisinde bu sefer Medikum'a gittik. Hala Kumluca'dayız. Medikum'da içeri girdim. Acile alındım ve doktordan sadece, acil doktorundan sadece şuramdaki ağrıyı artık dindirmesi, ne bu neyse bunu çözmesini istedim.
Bana baygınlığımla ilgili sorular sordu. Fakat bazı sorulara cevap veremediğimi düşünmüşler ama ben orayı hatırlayamıyorum. Engin bayılmamla ilgili birçok şey anlatmış. Bana yaptığı kalp masajı, hala buralarım çok acıyor. Bana yaptığı kalp masajını anlatmış. Bir dakikadan fazla nefessiz kaldığımı anlatmış. Bu yüzden hemen oksijen takıldı, işte serumlar takıldı ve ben MR ve tomografi sırası beklemeye başladım Medikum Hastanesi'nde. Beni de ilk karşılayan doktorum bunun iç kanama olabileceğini daha hiçbir şey görmeden söyledi. Genç bir doktordu. Sonrasında MR ve tomografi sırası o kadar uzun sürdü ki. Burası da bir özel hastane. Bekledim, bekledim, bekledim ama artık dayanamıyordum. Yani bir sedyeden bir sedyeye taşınırken böyle kırık çıkığım var gibi bir acı hissediyordum. Bu kalp masajı için Engin'in yaptığı kemiklerimdeki acıyı falan unutturacak bir acıydı yani. Kemiklerim acıyordu aslında. Sırtım, belim, böbreklerim, kasıklarım. İnanılmaz bir ağrıydı. MR'a ve tomografiye zar zor girdim. Hayatım boyunca MR'a giremeyeceğimi düşünürdüm. Çünkü o böyle bir tabut gibi gelirdi bana. Gözlerimi kapattım, hiç açmadım ve sadece nefes aldım. Çünkü bir an önce artık otele, eve neyse işte dönmeliyim. Öykü orada bekliyor. Bunların hepsi tabii ki daha <laughs> beklediğim acılı bekleyişten daha hızlı bir şekilde sonuçlandı. Tomografi ve MR. Bu görüntüler doğruca genel cerraha gitti sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. İşte o doktor bey de geldi daha sonrasında. Bazı yerleri hatırlamıyorum. Mesela MR ve tomografiden çıktıktan sonra bir koşuşturma oldu etrafımda. Yani sonuçlar çıktıktan sonra. Mesela o genç doktor Engin'i, iki kapı vardı. Yani biri böyle giriliyor çıkılıyor. İkisi de aynı yere çıkıyor. Oraya saçma sapan şeyler söyleyip Engin'i çağırıyordu. Engin de koşarak gidiyordu mesela. Şuraya bir imza alınacak gibi şeyler. Sonra nihayetinde yanımda arkadaşım da vardı. Engin vardı. Arkadaşım vardı. Bunlar ikisi geldiler. Hamide ile Engin içeri girdiler. Engin dedi ki sonuçlar çıktı. Dedim neymiş bu karnımdaki şey? Bu dedi bir tümör.
Portakal büyüklüğünde olduğu söyleniyor. İçeri ilk girdiğimiz, yani bizi karşılayan acil doktoru bunun patladığını düşünüyor. Yani iç kanama yaşadığını düşünüyor. Ama şu an gelen cerrah hiçbir aciliyeti olmadığını, şimdi size tümör olduğunu söyleniyor. Tümör deyince siz zaten bunu kanser diye düşünüyorsunuz. Ve kafanız tamamen bambaşka bir boşlukta kalıyor. Yani insan kendisi için çok üzülmüyor aslında, şöyle düşünüyor. Yani benim çocuğum daha kaç yaşında, ona kim bakar? Ne olur? Yani yarım bıraktığınız bir hayattan çok çocuğunuzun hayatını düşünüyorsunuz. Onu düşünürken iki doktorun bir çelişkisi vardı. Yani bizi karşılayan acil doktoru benim iç kanama geçirdiğimi, durumumun çok kritik olduğunu düşünüyordu. Ama onun, bilmiyorum rütbe olarak herhalde değil mi? Üstü olan bir doktor tümörümün alınması gerektiğini fakat uygun bir doktor ya da hastanede anlaştığımızda burada ya da bir başka hastanede yapılabileceğini, bunun için herhangi bir tarih veremeyeceğini, %99.9 bir daha bayılmayacağımı, o öyle anlık bir nöbet gibi, atak gibi bir şey olduğunu, bu tümörün bana yaptığı son oyun olduğunu ama bunun çok güzel bir şey olduğunu, çünkü kendisini ve yerini belli ettiğini söyledi. Bana iki seçenek sundu. Hala serumlar takılı, hala çok ağrı içerisindeyim ama iki seçeneğim var. İstersen seni odada müşahedeye alalım ama sadece bir ağrı kesici serum vereceğiz. İstersen bu akşam, bu geceyi evinde geçir ve doktor hastanede karar ver, çocuğunla ol. Tabii ki gideyim. Çocuğum benim bayıldığımı gördü ve yardım istemeye koşmuş. Sonra bunun esprisini falan yaptık. Biraz bunu yumuşatmaya çalışıyoruz. Anne Hüseyin Bolt gibi koştum. Anneme yardım edin. Anneme yardım edin diye Hüseyin Bolt gibi koştum dedi. Çok ağlamamaya çalışıyoruz onun yanında. Gülüyoruz böyle şeylere. Hatırlayabileceği ne kadar yumuşatabileceğimiz durum varsa o hale sokmaya çalışıyoruz işte. Yine de Hüseyin Bolt benzetmesini kendisinin yapmış olması da hoş tabii, böyle hatırlasa. Seçeneklerden tabii ki otele geri dönmeyi seçtim. Hep birlikte bir masanın etrafında tekrardan bir araya geldik. İşte köftemizi, pilavımızı, kolamızı bilmem ne falan içtik, yedik. Hala çok ağrım var. Hala çok acım var. Ama soruyorlar, diyorlar ki gittiğin halde iyi misin? İyiyim. İyiyim, sizinleyim. İyiyim, keyfim yerinde.
Ben siz neler yaptığını, otelde tek başına nasıl geçirdiğini falan sordum Öykü'ye. Sen bunları düşünme dedi. Sen iyi ol dedi. Bir daha bırakmayacağım seni dedim. İşte ben de iyi olduğumu düşündüm açıkçası. Yani bu ağrıların tümör yüzünden olduğunu, bir şekilde geçeceğini. Gece yattım da uyuyamadım yine ağrıdan. Sabah bir iki lokma bir şeyler yedikten sonra tekrardan ayağa kalkıp lavaboya gitmek istediğimde yine bayıldım. Aynı şekilde nefesimi keser şekilde. Fakat bu sefer biraz daha kısa sürdü. Sürmüş. Yine Öykü gördü. Tekrar ambulans geldi. Tekrar Medikum'a gittik. Ve benim hayat mücadelem burada başladı. Çünkü artık vücudum bunu tolere edemiyordu. Ve ben iç kanamayla yaklaşık 24 saat geçirmiştim. Yanlış teşhis yüzünden. Oraya gittiğimde başka bir acil doktoru vardı. Bu 7 Ağustos Pazar günü. Orada başka bir acil doktoru vardı. Yine genç bir acil doktoru vardı. Tekrardan tomografi sonucu istedi. Tekrardan tomografiye girdim. Tomografinin kapısını Engin böyle bağırış çağırış açıp beni sedyeden çıkartmaya çalıştı. Orada bana ne olduğunu bilmiyordum. Yani ben evet benim bir tümörüm var ama Engin ne yapmaya çalışıyor? Neden gidiyoruz? Anlayamıyordum. Orada yine karşımıza doğru insanların ve yanlış insanların ve doğru insanların karması. Doğru insanların da çıktığı bir gün 7 Ağustos. Ambulans şoförü, bunu nasıl söyleyebilirim bilmiyorum ama ambulans şoförü bazı inisiyatiflerle hızlı bir şekilde beni Antalya'ya götürmeye başladı. Bu çok hızlı bir şekilde. Arkamdan Engin'in geldiğini sürekli söylediler, telkin ettiler ama nereye gittiğimizi gerçekten bilmiyordum. Antalya'ya gittiğimizi biliyordum ama nereye ve neden gittiğimizi bilmiyordum. Boş boş bakıyordum. Çok büyük bir ağrıyla. Yani kemerde falan söylüyorlar, kemerdeyiz. Daha da hızlanacağız. İşte orada büyük ışıklar var. Orada. Hissediyorum ya, kornalar basa basa gidiyoruz. Çok pardon. Hastanenin adını unuttum.
Medical Park Hastanesi'nin aciline girdik. Ama acilde de bir aciliyetim vardı. Hiçbir şey anlamadım. Acildeydik ama bana ameliyat önlüğü giydirmeye çalışıyorlardı. Beni soydular. Sonda bazı gerekli işlemler, damar yolları açıldı falan. Acilden ameliyathaneye yetişeceğimiz söylendi. O an işte annemin yolda olduğunu öğrendim. Annem Bandırma'da yaşıyor. Bunların hepsi çok saniyede oldu. Bu arada kardeşim görüntülü aradı. Ağlıyordu. Durumun aciliyetini anlayarak ben de babamı aramak istedim. Çok uzun zamandır görmüyorum. Açmadı. Arkadaşıma bir video gönderdim. Dostuma, Demet'e. Gidiyormuşum gibi geldi yani. Çok hızlı bir şekilde ameliyata girdim. Ne ameliyatı olduğumu bilmiyordum. Yani tümörümün bu kadar hızlı alınması gerektiğini bilmiyordum. Uzun bir süre ameliyatta kaldım. Çok başarılı bir doktordu. Ama adını hatırlayamıyorum. Çok aniden oturdum. Kusura bakmayın ama bütün detayları söyleyeceğim, yazacağım. Bir gün mutlaka olacak. Bu sadece iyiyim yani. Bunu söylemek istiyorum. Narkoz verilirken işte şey düşündüm. Dedim çıkamazsam hiçbir şey hissetmeyeceğim ve sadece geride kalanlar için kötü olacak. Benim için değil. Çok tehlikeli bir ameliyata girmişim. 20 dakika falan geç kalsam ölecekmişim yani. İç kanama 5-6 litre kan verildi ameliyatta. 6 litre verildi. İç kanama çok ciddi boyuttaymış. Artık zehirlemiş ve ölüyorum. Dünden önceki gün yani aslında 5 Ağustos Cuma günü orada olmalıydım, ameliyatta olmalıydım ama ben 2 gün daha beklemişim. Ağrı eşiğim gerçekten yüksek.
Çıktıktan sonra bunun portakal büyüklüğünde evet tekrardan bir ur olduğunu, içeride patlamasıyla bağırsaklarımın, iç organlarımın birçoğunu işte kan buladığını, sol yumurtalığımın alındığını, fakat rahmimin ve sağ yumurtalığımın durduğunu, o urun patolojiye gideceğini söylediler. Çıktım. Uyandığıma inanamadım sadece. Uyandığıma, ayıldığıma inanamadım ama içeri girerken bu kadar telaşın içerisinde Engin bana demişti ki ameliyattan çıktığında yanağını ısıracağım demişti. Kıyamamış herhalde, sadece öptü. Bunu hatırladım mesela. Başka hiçbir şey hatırlamadım. Sonra yoğun bakım. Yoğun bakımda bir gece kaldım. Ertesi gün hemen odaya geçtim. Normal bir odada 2 gün kaldım. Burada yaşadığın acıların hiçbir önemi yok. Böyle çürük, çarık, bunların gerçekten hiçbir önemi yok. Düşündüğün şey artık sağlıklı bir şekilde evine dönebilmek. Eğer patoloji sonucu olumsuz da dönse en azından aniden ölmemek, savaşmak, bir şeyler için mücadele etmek, çocuğun için, hayatın için, kendin için, geride bıraktıkların, yarım bıraktıkların için işte neyse artık bunlar için savaşmak için bir süren var yani. Artık senin de bir silahın var, zaman. En azından zaman kazandığımı düşündüm. Patolojiye gittikten sonra sonuçlar burada bakılmaya devam ettim. Bir hemşireyle birlikte otele dönüş yaptım. Orada işte bir pansumanı falan var. Bunlar gerçekten önemsiz şeyler haline geldi benim için. Sonra konuşmaya başladık işte annemle, Engin'le. Hiç hissetmedin mi? Bazı belirtileri vardı. Dediğim gibi bu benim hikayem. Buradan kendinize böyle bir semptom çıkarmayın ama kendinizde bir rahatsızlık hissediyorsanız lütfen bu testlere, tahlillere, ultrasonlara girin. Gidin, gidin yani. Hiçbir şeyi sonuna bırakmayın, ucuna bırakmayın. Hepimizin ve aslında ailemin, sevenlerin, herkesin doğası bu şeyin olumlu çıkmasıydı. Patolojiden olumlu sonuç bekliyorduk. Bununla ilgili sonucu dün aldım. Bu sadece bir tümör. Kanser değilim. Sanırım bir tedavi süreci var ama bu şekilde değil. Bu iyi bir haber mi?
Yani bu haberi bekleyen birçok kişi olduğu için iyi bir haber. Ama bu kadar korkunç travmalar yaşatacak bir hastalık değilken kendimi ihmal ettiğim için, bazı sinyalleri es geçtiğim için, kendime, aileme böyle bir anı bıraktığım için, hatıra bıraktığım için sevenlerime kızıyorum tabii ki kendime. Çünkü bu şöyle olabilirdi. Bu teşhis daha önceden konulabilirdi. Ve ben gidip ameliyat tarihimi alıp ayılmadan, bayılmadan, ölümlerden dönmeden gidip ameliyatımı olabilirdim. Ve patolojiden yine tabii ki endişelenerek sonucumu beklerdim. Fakat ben kendimi neden bu kadar ihmal ettim bilmiyorum. Belki de bu olacaklardan korktum, çıkabilecek sonuçtan korktum. Yüzleşmek istemedim. Zaten hep bir hastane ve doktor korkum vardı. Pandeminin başında alt dişlerimin çok zar zor ite kaka çektirtip, amaç tabii ki o çivili implantı ama yok pandemi var, yok o var, yok bu var, implantı da yaptırmadım. Yani geri dönmedim o doktora. Kaçtım yani resmen. Bu benim huyum. Ben idare ettiği yere kadar, gittiği yere kadar idare ederim. Yani bunun peşini koşmam. Bugün nefes alıyorsam devam. Ama böyle bir şey değil. Özellikle vücudumuz, hastalık falan bunlar pek basite alınacak şeyler değilmiş yani. Örneğin ikinci bayıldığımda, ayıldıktan sonra dünden daha kısa bayıldığımı duyunca kafamı şöyle bir yerde oturuyordum. Kafamı şöyle koltuğa koysam aslında dedim, böyle yapınca bayılmak gelmiyor içimden. Şöyle kafamı şuraya yaslasam. Bana ellemeseniz ben burada böyle kalırım bir gün dedim. Ama Engin bırakmadı tabii ki. Engin'in hareketliliği, heyecanı, koşturması, böyle o canı tezliği hayatımı kurtardı. Öykü'nün Hüseyin Bolt gibi koşması. Anneme yardım edin, anneme yardım edin diye bağırdım. O kadar hızlı koştum ki. <laughs> Aferin anneciğim, çok teşekkür ederim. Sayende ambulans çok hızlı geldi. Arkadaşlarım, dostlarım, onların duaları, yardımları.
Minnet duyuyorum herkese ve her şeye. Ama kendimi affedemiyorum. Kendimi bu hale soktuğum için. Göz ardı ettiğim için, üzerine yattığım için bazı şeylerin. Kendimi affedemiyorum. Ya böyle canı çok kıymetli olup çığlık çığlığa her yeri her şeyi için doktora giden insanlar gibi olmak istemem ama bir azıcık da şöyle bilmek isterim yani canımın kıymetini. Umarım böyle derler yani ameliyattan sonra ya da işte hayata yeniden döndüğünüzde falan hayat değişir, kendi kurallarınız değişir falan diye. İnşallah değişir. İnşallah değişirim. Anlatmak istedim size çünkü patolojinin sonuçlarını merak ediyordunuz. Bunun için dua ediyordunuz. Öğrendim. İyi olduğunu öğrendim. Bunun sadece iyi huylu deniyor sanırım. Öyle bir tümör olduğunu. O iyi huylu olabilir ama ben onu görmezlikten geldikçe beni öldürebilecek hale soktum. Kaç yıldır benimle bilmiyorum. Ama bazı şikayetlerim vardı. Bunları tek tek söylemek istemiyorum. Çünkü yanlış anlaşılmasından korkuyorum. Bir de yani patolojiden olumlu sonuç geldi, yaşasın iyi huyluymuş diyebileceğim bir hikayem de yok. Neredeyse ölüyordum yani. Üstelik böyle bir şey için. Kendimi ihmal ettim. Hiçbir sebebim yok. Hiçbir bahanem yok. İstediğim her dakika hastaneye gidebilirdim. Tedavimi olabilirdim. İhmal ettim. Arkadaşlarımı, ailemi çok korkuttum. Bilmiyorum. Kendimi hazır hissedince sizinle bol bol sohbet etmek istiyorum. Konuşmak istiyorum. Beni de yalnız bırakmadığınız için. Telefonuma baksaydım ve hiçbir <laughs> arama görmeseydim kendimi çok kıymetsiz hissederdim herhalde. Ama telefonumdaki aramaları hala hepsine dönemedim. O kadar güzel bir şey ki bilmiyorum. Herkese nasip olur mu? Çok sevilmek çok güzel bir şey. Çünkü iz bırakmak galiba. Bu çok güzel bir şey.
Birçok şeye şu kamera sayesinde sahip olmuş, küçük kamera sayesinde. Ben en kıymetlileri sizsiniz gerçekten. Annem şey dedi. <laughs> Ne kadar çok seviyorlar seni. Ne güzel mesajlar yazmışlar. Çok teşekkür ederim her şey için. Şimdi müsaadenizi isteyeceğim ama devam edeceğim. Normal kendi konularımıza. Bunu arada bir konuşuruz. Kendimizi daha iyi hissettiğimizde. Yarın Antalya'ya gideceğim. Orada tekrar bir kontrolüm var. Uzun bir yola çıkacağım. Benim için uzun. Araba hoplattıkça gerçekten böyle <laughs> içim yer değiştiriyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.